Evet arkadaşlar, Sezer Medya T R'den herkese hayırlı günler dilerim. Hayırlı hafta sonları. Evet arkadaşlar, uzun zamanın ardından tekrardan sizlerle birlikteyim. Ee, bugün Yemişlik on bir ve on iki ve sosyal konutları çekmeyi düşünüyorum. Ee, nasipse bugün çekeceğim. Şöyle buradayken on bir ve on ikiyi de çekmek istedim. Evet, burası F dört, on bir ve on ikinci etaplar. Anahtar teslimleri başlamıştır. Ee, bunun paylaşımını da yapmış olmuştum. Ee, görmüşsünüzdür belki. Ee, şu an oturan var, oturmayan var. Çalışmalar devam ediyor. Şöyle. Bu arada kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Ee, bir an önce bayağı bir yükselmemiz lazım. Yapmış olduğumuz projeler, çekimler boşa gitmesin diye iyi bir kitleye sahip olması gerek. O yüzden abone olalım. Abone olmak zaten ücretsizdir. Herhangi bir zararı yok. Cezası yok. Sadece abone oluyorsunuz. Paylaştığım videoları görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece ondan ibaret. Şurası F yedi. Şöyle hemen dağın altı, yolun kenarı. Buradaki konumların hepsi güzel. Yapandan yaptırandan Allah razı olsun. Gerçekten sakin, güzel bir yer. Evet, şöyle bir yakından çekeyim. F yedi.
Şimdi ufak tefek e, yapım aşamaları var. O nedenle biraz farklı gözükebilir. Ama zamanla bittiğinde daha da güzel gözükecektir. Evet. on bir ve on ikinci etaplar. Evet, burası E üç. Hemen yanındaki F altı, F sekiz. Şöyle aşağıya doğru gidiyor arkadaşlar. Oraları da en yakın zamanda çekmiş olacağım. Oturanlar var. Oturanlar da gayet memnun. Az önce konuştum. Gayet yerimiz iyi diyor. Sağlıkla otursunlar inşallah. Evet. Şurası E üç. Şura E üç. Hemen altındaki, ortadaki F iki. Şurası E iki. beş kattan oluşuyor arkadaşlar. Hemen giriş katı şöyle. Fena değil. Hemen e, yanındaki F beş. Oraları da çekmiş olayım. Şu ortada gözüken D bir. D bir arkadaşlar. Hemen şuradaki D dört. F beş.
Hemen ortadaki F bir aşağı olan şurası F dört. Evet, burası F beş. Şöyle yavaş yavaş çekeyim. Evet, burası F dört. Evet arkadaşlar, on bir ve on iki etaplardan bu kadar. Birazdan sosyal konutları çekmiş olacağım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Çünkü desteklerinize ihtiyacım var. Hoşça ve dostça kalın. Hayırlı hafta sonları dilerim. Allah'a emanet olun.